4 Kasım 2024 Pazartesi Tarkan Zengin, Akşam Gazetesi. Milli irade ve terör destekçiliği. Ülkemizin gündemi baş döndürücü bir hızla değişiyor. Yapılan tarihi çağrılar, soykırımcı İsrail'in Lübnan'ı işgal planı, terör örgütleriyle mücadelemiz, sınırlarımızda yaşanan hareketlilik, CHP Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in PKK/KCK silahlı terör örgütü üyesi olduğu iddiasıyla görevden alınarak tutuklanması ve ülkemizde kaos oluşturmaya çalışan 5. kolcuların yaptıkları ülke gündemimizin sadece önemli başlıklarından bazıları. Son günlerin en önemli konularından biri CHP Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in görevden alınması ve tutuklanması. Özer'in tutuklanma gerekçesi PKK/KCK silahlı terör örgütü üyesi olması. Görevden alınmasına ve tutuklanmasına itiraz edenlerin gerekçesi ise halkın oylarıyla seçilmiş bir bilim insanı olması. PKK terör örgütü ilişkisi nedeniyle görevden alınanların yerine atanan kayyumlara itiraz edenler nedense PKK terör örgütünü reddetmiyorlar. Bu durumu maalesef bu son olayda da gördük. Esenyurt Belediye Başkanı'na destek verenlerin ağzından şu cümleleri duymak isterdik. PKK terör örgütünü kınıyoruz. Ülkemize verdiği zararları nedeniyle PKK terör örgütünü lanetliyoruz. Terörün her türünün ve destekçilerinin karşısındayız. Kayyuma karşı olduklarını söyleyenler eğer bu ve benzeri cümleler kurmuyorlarsa bu durum terör örgütüne destek anlamına gelebilir. Ahmet Özer Esenyurt'a aday yapılmadan önce CHP'nin adayı ilan edilmişti. CHP ilan ettiği adayı geri çekerek yeni aday olarak Ahmet Özer'i belirlemişti. CHP ile DEM ortaklığını gizlemek için ittifakın adını Kent Uzlaşı olarak açıklamışlardı. Ahmet Özer'in DEM kontenjanından aday yapıldığını bilmeyen yok. Bu kişinin PKK terör örgütüyle ilişkisini bilmeyen yok. PKK'ya terör örgütü demediğini bilmeyen yok. Seçildiği takdirde kurtarılmış bölgeler oluşturma ihtimalini bilmeyen yok. Üstelik seçim döneminde bu risklere karşı uyarı yapan çok sayıda siyasetçi ve gazeteci olduğunu bilmeyen yok. CHP yöneticileri sürekli olarak millet iradesine vurgu yapıyor. Ülkemiz siyasi tarihinde darbelerle anılan, millet iradesini tanımayan, darbecilere destek veren bir partinin millet iradesini öğrenmesi kendileri açısından iyi bir gelişme. Ancak ne kadar samimi olduklarını tahmin etmek zor. Zira önceki genel başkanları Kemal Kılıçdaroğlu, darbe olursa tankın üstüne ilk ben çıkarım demişti ama 15 Temmuz hain darbe gecesini televizyon önünde kahve içerek geçirmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan sadece ülkemizi dönüştürmedi. Dünün darbeci ve yasakçı partilerinin sözleriyle olsa da demokrat ve özgürlükçü açıklamalar yapmasını sağladı. Yakın zamanda terbiye yoksunu bir kadın, Cumhur İttifakı'nı kastederek bunları desteklediğiniz için hepiniz beyni emcüklenmiş geri zekalısınız diye hakaret etmişti.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel bu kadını onur konuğu olarak ağırlamıştı. Yetmemiş, bu kişiyi fikir suçlusu konumuna getirmişti. Şimdi de PKK/KCK silahlı terör örgütü üyesi olduğu iddiasıyla görevden alınan kişiyi fikir suçlusu olarak algılanmasına çalışıyorlar. Hakaret fikir olmadığı gibi PKK terör örgütüne üye olmak ya da desteklemek de fikir değildir. Yapılması gereken terörün her türünü ve destekçilerini reddetmektir.